طالب جوا اضلال هناك، روح بضلال هناك. لا غادي يا اخوتي، لا غادي، هيك تضحك على.
Sabitle bu. Ahmet.
Yani abi.
Evet, şu an Tal Abyad sınır kapısında şiddetli çatışmalar devam ediyor. Çatışmalarda Türkiye sınır kapısına bir adet bombanın düşmesi nedeniyle, Gümrüğe düşmesi nedeniyle küçük çaplı bir yangın oluştu.
Gümrükte düştü.
Halen şiddetli çatışmalar devam etmekte.
Yukarıda. Paramparça şu anda. İki kişi var orada. Bak bak bak, çıktı çıktı.
Şiddetli çatışmalar devam ediyor. Karşı tarafta Tal Abyad sınır kapısının da dumanlar gerçekten çok yükseliyor. Türk gümrüğünde de alevler çıkmaya başladı. Şu an Suriye Tal Abyad sınır kapısındaki bayrağı indirmeye çalışıyor muhalifler. Siz ne yaptınız? Görüştünüz mü?
Muhalif arkadaşlarımla dakikada bir ben görüşüyorum. Bir tane kanatçı üst binanın üstünde sıkılmış orada. Sadece onu götürdüler mi bayrağı indirecekler.
Sen bir görüntü
Gidelim mi orada? Tamam, bırak o zaman. İçeride bu. Yani çıkmak
Durmuyor.
Gördün mü? Oraya ateş. Aha, aha.
Bak binayı vurdular. Bizim orada biliyor orada.
Bir tane daha vurdular.
Yine binayı vurdular bak. Yine binayı vurdular bak.
Burası Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi, Suriye sınırına birkaç yüz metre mesafede Akçakale Gümrük Kapısı'nın karşısında bulunan Tel Abyad Gümrük Kapısı'nı ele geçirmek için muhaliflerin başlattığı çatışmalar devam ediyor.
Abi girmez ki.
Boşalt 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 boşalt.